Süleyman Özışık, Erdoğan'a deli raporu verilmeliymiş. Zift kadar, katran kadar kara suretleriyle yeniden sahne aldılar. Okudukça ve dinledikçe kusma isteği uyandıran sözleriyle yeniden sahnedeler. Bir süredir izliyorum. Kimi suratına o sahte bilge ifadesini takınıyor, kimi ise bize karşı kullanacağı alaycı gülümsemeyi prova ederek geliyor. Kimi inancı gereği başı örten kızlarımızı playboy kızlarıyla yapıyor, kimi Allah'ın dokunulmaz kıldığı Kabe'yi ve hac farizasını yerine getirmeye çalışan Müslümanları aşağılamaya çalışıyor. Bu ülkenin kaderidir zaten. Adı eskisi gibi saygıyla anılmayan ne kadar fosil varsa aynı taktiği, aynı tekniği deniyor. Ne kadar eskimiş ünlü varsa ya milletin kutsalına ya da iradesine küfretme yolunu seçiyor. Dün böyle biri daha C N N Türk ekranında boy gösterdi. Adı Mustafa Altıoklar. Biz kendisini bugüne dek yönetmen kimliğiyle tanırdık ama beyanına bakılırsa beyefendinin doktorluk yönü de varmış. Geziyi fırsat bilip bulduğu her şeyi yakıp yıkan şehir iblislerini övüyor, onlara karşı duran Erdoğan'ı geri adım atmadığı için eleştiriyordu. Ikına ıkına söylediği şu iğrenç sözler kendisinin tespitidir. Bu ülkede özgürlük yok, basın özgür değil. Başbakan kendisine asla laf ettirmeyen bir diktatör, tüm medya yandaş olmuş, Gezi'nin arkasında bazı lobiler var deniyor ya, hiç kimse yoktu, tamamen normaldi ve ortak aklın birleşmesiydi. Tamamı şiddete başvurmadan barışçıl bir eyleme imza attı. Başbakan Gezi'de ben hata yaptım, durun bakalım deseydi, kesinlikle şu anda yüzde yetmiş seksen oy alırdı ama bir doktor olarak söylüyorum, Başbakan'da narsistik kişilik bozukluğu var, geri dönüşü olmayan bir hastalık bu, kendisine rapor vermek lazım, kırk altı raporu, yani deli raporu. Doktor olduğunu söyleyip yönetmen olduğunu sanan, çok şey bildiğini sanıp hiçbir şey bilmeyen avel bir tipten de bu yorum beklenirdi zaten. Ülke yönetmeyi bel altı film yönetmek sanıyor herhalde. Basın özgür değil, başbakan kendisine asla laf ettirmeyen bir diktatör, tüm medya yandaş olmuş diyeceksin. Hem de milyonlarca insanın izlediği bir kanalda bunu söyleyeceksin. Sonra bu ülkeyi bir diktatör yönetiyor, özgür değil izleyeceksin. En sonunda da başbakan tımarhaneye yatırılmalı, deli raporu verilmeli diyeceksin. Başbakan deli, bu zırvalara imza atan adam da hem yönetmen hem de doktor. Hale bakar mısınız? Hem oturduğu yerden üç dakikada akıl vererek bir partinin oyunu otuz puan artırabileceğini söylüyor, hem de başbakana deli ve narsist diyor. Bu kafa var ya bu kafa. Kendini çok zeki, çok akıllı gören bu kafa var ya, kulağına fısılda, sesin yankılanıp sana geri döner yemin ediyorum. O derece boş yani. Kafaları almıyor, anlamıyorlar. Artık aydın ayaklarına yatıp iki yazdım bir çizdim diye geçinenlerin dizayn edeceği bir ülke değil.
Bu diyarların insanı artık eskisi gibi saf değil. Bozuk kişilerin kişilik bozukluğu teşhisi koyduğu bir ülkede sınırsız özgürlük var demektir. Halk bunun farkına varalı çok oldu. Yıllar yılı milletin eğilmez bükülmez dediğine onlar deli dedi. Milletin şehit dediğine onlar pisi pisine öldü dedi. Milletin inanç dediğine onlar gericilik dedi. Milletin edepsizlik, ahlaksızlık dediğine onlar aşk dedi. Şimdi milletin özgürlük dediğine pek tabii ki diktatörlük diyecekler. Bunlar kuduruyorsa Erdoğan doğru yolda demektir diyenlerin sayısı on iki yıldır bunun için artıyor. Erdoğan deliymiş. Fatih'e gemiyi karadan yürüten, Yavuz'a geçilmeyecek çölü geçtirten o delilikti. Millet deli dolu adamları seviyor. Sana ne? Delinin teki Kanal İstanbul'u, havaalanını, Marmara'yı, metroyu, üçüncü köprüyü, hızlı treni, nükleer santrali, duble yolları yapıyor. Kendi uçağını, kendi helikopterini, kendi tankını, kendi uydusunu üreterek ülkeye hizmet ediyor. Yahu keşke zır deli olsa. En azından bunları yapmaktan vazgeçtiğini açıklamazsan, gezi eylemleri devam eder diyenler ve onları destekleyenler kadar geri zekalı değil. Yetmez mi? Süleyman Özışık, internethaber nokta com.